Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bilgisayar performans arttırma videosu yapıyorum. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım. İlk başta arkadaşlar geliyoruz buraya dosyalara. Bu bilgisayardan özellikler. Ben Windows 11 için yapıyorum. Burada gelişmiş sistem ayarları, buradan ayarlar. Arkadaşlar burada sizin için büyük ihtimal böyle. Siz bunu en iyi performans için ayarlayabilirsiniz. Ya da yazı tipinin böyle kötü olmaması özel deyip şunu açabilirsiniz arkadaşlar. Yoksa internet kafe bilgisayarına döner. Şöyle tamam diyelim. Kapatıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar burada masaüstü temizliği. Benimki temiz ama sizin önce bir tane alın. Buradan yeni deyin. Sonra masa üstü deyin. Ve hepsini bunun için atın arkadaşlar. Çünkü masaüstü şey açınca her bilgisayar açtığında, o sayfa açtığında onu yükleyene kadar bilgisayarın performansı. Sonra buraya o dakika ayarları yazıyoruz arkadaşlar. Bunu kapatıyoruz. Ondan sonra arka plan uygulamaları. Pardon, arka plan değil. Başlangıç programları arkadaşlar, özür dilerim. Buradan CTRL Shift ESC yapıyoruz. Evet. Başlangıç uygulamalarını arkadaşlar buradaki her şeyi ama her şeyi arkadaşlar devre dışı bırakın. Çünkü bunlar her bilgisayarımızı açtığımızda bizim her bilgisayar her açtığında bunları açmak için uğraşıyor. Ben bunu aktif bırakacağım çünkü bu benim antivirüsüm. Sonra arkadaşlar en önemli olan depolama. Mesela benim 31 GB boşum var. 3 tane alanım var. Arkadaşlar bunları nasıl boşaltabiliriz size göstereceğim. Windows R yapıyoruz. Temp yazıyoruz önce. R temp. Niye açılmadı bu ya? Windows R temp. Şöyle yapalım. Yüzde temp. Yüzde. Heh. Buradaki tüm dosyayı CTRL A Shift Del yapıyorsunuz. Evet diyorsunuz. Bunlar siliniyor. Bunları atla diyoruz arkadaşlar. Çünkü bunlar arkada çalışıyor. Buradan tekrar yapıyoruz. Temp.
Temp yazıyoruz. Temp neden açılmıyor bilmiyorum ama arkadaşlar sizde büyük ihtimal açılacak. Onları da oradan silin. En önemli ayarlarımızdan biri arkadaşlar güç planı. Burada arkadaşlar sizde dengeli de olacak. Bunlar sizde yok. Bende uygulama olduğu için bunu yüksek performansı seçin arkadaşlar. Burada ek planları gizlede de olabilir. Çünkü burada her zaman bilgisayarınız full performansta çalışır arkadaşlar. Güç yönetim modumuza bu kadardı. Güç yönetim modundan sonra görev çubuğu temizleme arkadaşlar. Burası dop dolu. Bunların hepsini silin arkadaşlar buradaki. Kaldırın. Sonra şuralar. Buralar boş arkadaşlar. Bunların hepsini kaldırın. Ondan sonra görev çubuğu ayarlarına gelelim. Görev çubuğu ayarlarından bunların hepsini kapatın. Tarih ve saat. Arkadaşlar telefondan bakın. Bilgisayarı boş boş şeylerle uğraşmasın. En önemli şeyler bildirimler arkadaşlar. Bizi bildirimler öldürür. Bildirim ve eylemler. Bunları tık kapatıyorsunuz arkadaşlar. Kafanız rahat. Ondan sonra buradan disk temizleme bir tane daha ayarımız var. Buradan istediğimiz şeyi seçelim. Ben C klasörünü seçeceğim. Buradan hepsini seçin arkadaşlar. Tamam, dosyaları sil. Burada hemen silinecek. Evet, bekliyoruz. Sizde ne kadar dosya varsa onların hepsini de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Hemen bu yani sizin bilgisayarınızın hızına göre değişir. Evet, benim bitti arkadaşlar. Ondan sonra ekran kartınız güncel mi ona bakın arkadaşlar. Aygıt yöneticisini açın. Buradan görüntü bağdaştırıcı, benim ekran kartım. Sürücüyü güncelleştirdiğim sürücüler otomatik. Zaten bende en iyisi yüklü, varsa da size Google'da veriyor arkadaşlar. Xbox Game Bar. Xbox. Bu sizde açıksa arkadaşlar kapatın. Ayarlardan gelin. Buradan Xbox Game Bar ayarları. Bu Game Bar'ı kapatın arkadaşlar.
Bu zaten Game Bar'ı kapatınca bu da kapanıyor. Ondan sonra oyun modumuz, oyun modu bayağı bir FPS'inizi arttırıyor. Bu da size kapalı olacak. Oyun modunu açık yapacaksınız arkadaşlar. Ondan sonra saydamlık efektlerini açalım. Ondan sonra burada saydamlık efekti size açık olacak. Yani hepsi boş işler arkadaşlar. Ondan sonra Chrome'a gelin. Chrome'dan buradan ayarlar. Ayarlardan arkadaşlar buradan performansa gelin. Ondan sonra buradan bu iki şeyi açın. Bunu kapatalım arkadaşlar. Ondan sonra en önemli şey olan Nvidia denetim masası arkadaşlar. Buradan daha fazla seçenek gösteriyoruz. Nvidia denetim masasına geliyoruz. Burayı ben de iyi dinleyin arkadaşlar. Burası çok önemli. Burada Nvidia denetim masasından biz de görüntü ayarlarında siz de hepiniz de şöyledir büyük ihtimal kalitede. Bakın arkadaşlar, burada görüyorsunuz kaliteli bir doku var. Ama biz ne istiyoruz? FPS. Ondan dolayı bunu performansa atıyoruz. Daha hızlı dönüyor. Sakın bunu 3D uygulama izin vermesi izin vermeyin arkadaşlar. Ondan sonra burada 3D ayarlarından doku süzme, buradan kaliteli değil yüksek performans yapabilirsiniz. Ama arkadaşlar bunlar size kalmış. Çünkü bundan sonrası artık yani ekranın görüntünüzü düşürüyor, FPS'inizi arttırıyor. Ondan sonra buradan görüntü ölçeklendirmeyi de açın arkadaşlar. Bu da çünkü bayağı bir FPS'inizi arttırıyor. Buna evet deyin, uygula deyin. Benim bildiklerim bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.